Efendim merhabalar, saatler 16'yı gösteriyor. 16 bülteninde karşınızdayız. Bu saat diliminde yine konuklarımız var. Konuşacağımız önemli başlıklar, önemli konular var. Vatan Partisi İstanbul İl Başkanı Cem Dikmen stüdyo konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, iyi yayınlar.
Şimdi neleri konuşacağız? Önce ondan bahsedelim değerli izleyenler. Şimdi bugün basına yansıyan bir fotoğraf vardı. Özellikle Twitter'da oldukça paylaşıldı bu fotoğraf. Nedir o fotoğraf? Cem Dikmen'in de içinde bulunduğu bir fotoğraf karesi vardı ve o fotoğraf karesinin içerisinde de Sedat Peker bulunuyordu. İşte o fotoğrafı şimdi Cem Dikmen nasıl çekildi, nerede, hangi koşullarda oluştu bize onu açıklayacak. Eleştiriler de var ama doğru olduğunu ifade edenler de var. Nedir bu fotoğrafın aslı?
Dün akşam oldu. Dün akşam çekildi bu kare. Biz orada başka bir görüşme nedeniyle bir mekandaydık. Mekana, yani medya, bu çok önemli bir ayrıntı değil ama yine de öyle lanse edildiği için söylemekte fayda var. Medyada lanse edildiği gibi bir yemekte buluşmadık Sedat Bey'le. Orada bizim ayrı bir görüşmemiz, kendisinin de ayrı bir görüşmesi vardı. O süreçte karşılaşınca mekanda bizim de olduğumuzu da Sedat Bey de duyunca bir merhabalaştık, selamlaştık. Ayaküstü bir iki dakika eski o Ergenekon günlerinden bir sohbet oldu. Ardından da bir anı olsun diye böyle bir fotoğraf karesi çektirerek, fotoğraf çektirerek oradan biz kendi görüşmemize gittik. Sedat Bey de kendi görüşmesine gitti. Ama tabii mesele bu değil. Yani bu ayrıntılarda boğulmak için bunları aktarmıyorum. Şimdi buradaki saldırıların ana amacına biraz gelmek lazım. Şimdi niye bu fotoğraf karesi bu kadar çok dillendirildi? Niye bu kadar çok sosyal medyada konuşuldu ve bazı cephelerce özellikle niye büyütüldüğe gelmek lazım.
Trendlere çıktı sosyal medyada.
Evet, öyle olmuş. Sabah biz de arkadaşlar uyarınca ben de baktım, gördüm. Şimdi bunun bir tane amacı var. Şimdi bunu görmek lazım. Birincisi, bu mesele ne Sedat Peker'le ilgili, ne Vatan Partisi'yle, ne de benim şahsımla ilgili. Bu mesele aslında şöyle bir mesele. Biz ne zaman bir işte Türkiye cephesi desek, ne zaman Türkiye cephesi içerisinde yer alan kuvvetler desek, ne zaman işte Türkiye bir savaş veriyor Amerika'ya karşı ve herkese Türkiye cephesinde yer almaya davet ediyoruz desek, hep aynı cephelerden benzer saldırılar geliyor. O saldırıların ana amacı şu: bakın, hiçbiri Türkiye düşmanları yan yana geldiğinde çenesini açmaz. Hiçbiri. Ağzını açtığını duyamazsınız. Türkiye düşmanları yan yana gelir, Chatham House'da bölme planları yapanlarla yan yana gelirler. Onlara en ufak bir laf etmezler. İşte Katy Perry'lerle, Türkiye düşmanı Katy Perry'lerle yan yana gelirler Avrupa parlamentolarında, gülerek pozlar verirler. Türkiye düşmanı bu insanlar, tescilli Türkiye düşmanları. Onlarla ama yan yana gelenlere en ufak bir laf etmezler. Yine işte Selçuk Mızraklılar, bu HDP'nin biliyorsunuz Diyarbakır'daki belediye başkanıydı. Daha sonradan kayyum atandı. Şimdi tutuklandı. Terör örgütü üyeliğinden tutuklandı. Ülkemizin şehirlerine bombalar koyan PKK terör örgütü üyeliğinden tutuklandı. Onlarla yan yana gelenlere en ufak bir laf etmezler. İşte neyi bekliyorlar peki? Vatan Partisi'nden eğer şunu bekliyorlarsa Michael Rubin'lerle yan yana gelmeyi, Katy Perry'lerle yan yana gelmeyi, bu fotoğrafı, bu kareyi asla göremezler.
Muhtemelen o zaman alkışlardılar.
Bizi onlarla yan yana getiremezler. O zaman da muhtemelen şimdi saldıranlar alkışlarlar. Yani buradaki mesele bir Sedat Peker Vatan Partisi meselesi değil. Yan yana gelme meselesi değil. Sadece bu meseleye bakmamak lazım. Bu meselenin özü şu. Türkiye düşmanları yan yana gelme özgürlüğüne sahip o medya kuruluşları tarafından ama Türkiye cephesinde yer alanlar işte sürekli ayrıştırılmaya çalışılıyor. O cepheden gelen taarruzlarla sürekli ayrıştırılmaya çalışılıyor ama biz Vatan Partisi olarak bir savaşın içerisinde olduğumuz sorumluluğuyla hareket ediyoruz yıllardır ve hep şunu söylüyoruz. Türkiye cephesinde yer alan, şu an iki cephe var, bir savaştayız, iki cephe. Amerika emperyalist cephe ve Türkiye cephesi. Türkiye cephesinde yer alan herkesle bizim görüşmekten en ufak bir kaygımız olmaz. Bundan sonra da olmayacak. Yani burada bir açıklama yaparken şunu söyleyerek yapalım. Bizi Michael Rubin'lerle yan yana göremezsiniz. Ama bizi Türkiye'nin yanında, işte 15 Temmuz'larda Sedat Bey Türkiye'nin yanındaydı. Ergenekon'larda Türkiye'nin yanındaydı. Türkiye'nin yanında olanlarla bizi görürsünüz ama Türkiye'nin karşısında Türkiye'ye düşmanlık yapanlarla Vatan Partisi'ni asla göremezsiniz. Bizim kırmızı çizgilerimiz oralardadır. Yani burada bir meseleyi işte geçmiş tartışması, şu tartışma, bu tartışma meselesine koymamak, değerlendirmemek lazım. Siyasi partiler herkesle görüşür. Ayrıca biz göğsümüzü gere gere yaptığımız bütün görüşmeleri açıkça paylaşırız. Öyle bazı siyasi partiler gibi bazı dış ülkelerin temsilcileriyle gizli kapaklı otellerde görüşme yapıp da onu halktan gizleyenler gibi değiliz.
Evet.
Bizi onlarla karıştırmasınlar.
Zaten bu fotoğrafta gizli paylaşılmış bir şey değil.
Tabii gizli bir paylaşım yok.
Kimsenin gizli çekip paylaştığı bir şey değil.
Tabii bizim İl Başkan Yardımcımızın paylaşımıyla beraber zaten kamuoyuna yansıyan bir fotoğraf.
Sayın Çelik'in, Bora Çelik'in paylaştığı.
Dolayısıyla biz kimseyle böyle gizli kapaklı görüşmeler yapmayız. Toplumdan saklayacak, utanılacak bir görüşme yapmayız.
Evet.
O yüzden bu görüşmeleri biz zaten direkt lanse ederiz. Yani bizi diğer partilerle karıştırmasınlar. Ben onu tekrar ediyorum. Vatan Partisi öyle bazı Türkiye düşmanlarıyla, Türkiye düşmanı ülkelerle gizli kapaklı görüşmeler yapıp da Türkiye'nin altına oymaya çalışanlar gibi değildir. Vatan Partisi Türkiye cephesinde kararlı duran bir partidir. Ve bu cephede de yanında kim olduğuna bakmaksızın büyük bir mücadele, vatan savaşını yürüten bir siyasi partidir. Dolayısıyla biz herkesle görüşürüz. Herkesle görüşürüz. Önemli olan görüşmenin içeriğidir. Sedat Bey'le de ayaküstü bir görüşme oldu. Yani bir yemek görüşmesi olmadı ama kaldı ki ben bir yemekte buluşmadan da kaçınacak değilim. Yani bu da olmayacak ya da olmaması gereken bir mesele değildir. Yani meselenin özünü böyle özetleyebiliriz.
Sedat Peker'in attığı tweetler var yaklaşık 2 saat önce.
Evet, evet.
Ben onları da okumak istiyorum. Emperyalist güçlere karşı ülke müdafası yapılan bugünlerde Vatan Partisi'ni yok saymak kendimizi kandırmaktan başka bir şey olmayacaktır bir tweet'i.
Hı hı.
Hemen ardından başka bir tweet'i. 15 Temmuz hain FETÖ kalkışmasında ilk olarak etkisiz hale getirilecek 26 isimden birinin Sayın Doğu Perinçek olmasının ülke güvenliğimiz açısından kendisinin önemini anlatan yeterli bir delil olduğuna inanıyorum.
Evet.
demiş ve bir sonraki tweet'i de Ergenekon yargılamaları süresince dik duruşlarından hiçbir ödün vermeyen Vatan Partililer o gün olduğu gibi bugün de ülkemizin en önemli mihenk taşlarından bir tanesidir ifadeleri var ki o saldırıların sonrasında böyle de bir açıklama yapma gereği duymuş kendisi anladığım kadarıyla.
Bence çok güzel, olumlu bir açıklama.
Hı hı. Evet.
Onu da söyleyeyim. Yani açıklamayı değerlendirmek gerekirse de çok güzel, olumlu bir açıklama. Bu zaten işin özetini de biraz ortaya koyuyor. Yani biz de dikkat ederseniz paylaşımlarımızda hep bunu söyledik. Yani biz burada bizi bir araya getiren şeyler, bakın Türkiye. Biz Türkiye düşmanlarına karşı bir mücadele veriyoruz. Burada da bir siyasi parti, siyasetin işi zaten herkese diyalog kanalları geliştirmektir, görüşmektir ve herkese Türkiye cephesinde yer almak için bir arada tutmaya çabalamaktır. Vatan Partisi'nin ana amacı budur. Burada meseleyi o yüzden tekrar ediyorum. Yani mesele Sedat Peker ve Vatan Partisi meselesinden ziyade Türkiye düşmanlarına karşı Türkiye cephesinde kararlı durma meselesidir. Vatan Partisi bu kararlı duruşu her zaman sergileyecek. Şunu da tekrar edeyim. Hiç kimse bizi Michael Rubin'lerle, Katy Perry'lerle aynı masaya oturtamaz. Onlarla poz verdirtemez ama biz ya da HDP yöneticileri bunlarla poz verdirtemez ama biz burada Türkiye cephesinde kararlı bir şekilde durmaya devam edeceğiz.
Ya da HDP yöneticileriyle.
Asıl onlarla poz verenlere hem görüşmenin içeriklerini hem de işte görüşmelerini gizleyenlere görüşmenin içeriklerini sormak lazım. Zaten ama dikkat ederseniz bu saldırılar ya da ağırlıklı eleştiriler de belli çeşitli medya organları tarafından ağırlıklı olarak lanse ediliyor ama şu başta söylediğim bir daha söyleyeyim. O organları ben maalesef ki Chatham House'larla görüşme yapılırken bir eleştiri yönelttiğini görmedim. Katy Perry'lerle buluşurken bir eleştiri yapıldığını görmedim.
Evet.
Diyarbakırlara kadar gidip Diyarbakır annelerini HDP önünde direnen o Diyarbakır annelerini ziyaret etmek yerine gidip HDP yöneticilerini ziyaret edenlere ben tek bir kelam duymadım onlardan.
Evet.
Dolayısıyla onların amacı da ağırlıklı olarak ABD'ye karşı savaş veren kuvvetleri hep ayrıştırmaya çalışmak. Yani şimdi mesele zaten burada kilitleniyor. Türkiye düşmanları yan yana gelince hiçbir problem yok. Onları yan yana getirip hatta parlatıyorlar. Ne adına? Demokrasi adına. Çok büyük demokrasi değil mi? Şehirlerimizde bomba patlatmak. Bu mu demokrasi? Onu yapanları demokrasi adına savunanlar Türkiye cephesinde yan yana durma ya da yan yana gelen herkesi ayrıştırmaya çalışıyorlar. Herkesi. Bakın bu sadece o yüzden dedim Sedat Peker Vatan Partisi meselesi değil. Türkiye cephesinde yan yana gelmeye çalışan herkesi ayrıştırmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye'nin vatanseverleri bu ülke için koşulsuz şartsız kendi kimliklerini, kendi siyasi partilerini, kendi düşüncelerini bir kenara bırakarak bu ülkenin çıkarları için koşulsuz şartsız mücadele edenleri bu tarz yalanlar, iftiralarla bezdiremezler.
Evet.
Onu da çok açık bir şekilde söylemek lazım.
Evet, şimdi açıklamalarınız şu açıdan da oldukça önemli. Sadece bu olayın özünde değil.
Tabii.
Bir kesim var.
Hı hı.
Bu bir medya kesimi de bu dediğimiz kitlenin içerisinde. Bahsettiğiniz gibi o Türkiye gemisinde bulunan tarafı bölmek adına diyeyim veyahut da o tarafı yaralamak adına bugün bu fotoğraf olur, yarın başka bir fotoğraf olur. Yine onu da kullanarak böyle bir çaba içerisinde giriyorlar ve bundan sonraki süreçte de muhakkak ki girmeye devam edecekler.
Tabii tabii, kesinlikle.
O açıdan açıklamalarınız oldukça önemli. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Belki de hiç açıklama yapmaya gerek de olmayan bir durum ama karşıdan böyle bir saldırı olunca
Yok, hiç önemli değil. Kendimizi ifade ediyoruz.
olayın doğrusunu anlatmakta da evet, kesinlikle öyle.
<laughs> Hiçbir şey gizlemiyoruz.
Bu fotoğrafta değerli izleyenler bir kez daha söyleyelim. Zaten Bora Çelik'in kendi hesabından paylaşılan bir fotoğraf. Kimsenin gizli çekip paylaştığı bir durumda değil. Tekrar teşekkür ediyorum Sayın Dikmen.
Ben teşekkür ederim.
Vatan Partisi İstanbul İl Başkanı Cem Dikmen'le değerlendirdik. Verilen o fotoğrafı Sedat Peker'in de aynı fotoğraf karesinde olduğu fotoğrafın önünü, arkasını, perde arkasının ne olduğunu öğrendik Sayın Dikmen.